Oldu mu? Kim kazanıyor?
Ben kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım. Hayır, ben. Hayır, ben.
Herkes hazır mı?
Evet, hazırız.
Hadi bakalım.
Çok heyecanlı. Evet, ben de.
Büyüyünce biz de katılırız yarışmalara. Aa bak bak ablam orada.
Mayolar da çok yakışmış.
Evet sevgili misafirlerimiz.
Öne geç istersen.
Yarış başlamak üzere. Herkes yerlerini alabilir.
Yasemin mi?
Yarışmacılar son hazırlıklarını bitirdiler.
Hadi arkadaşlar hazır.
Bravo kızlara, çok hoş. Ne oldu? Bir şey oldu.
Ne oluyor ya? Anlamadım ben. Bir dakika.
Kendini bırak. Sakin ol.
Ona bir şey olmasın.
Sakin ol. Gel.
Orada bir şey oluyor.
Bilmem.
Ne oldu? Karıştı ortalık.
Sakin ol. Sakin ol. Bırak kendini.
Yasemin yardım ediyor.
Sayın seyirciler, bir yüzücümüzün yarışma dışı olduğunu görüyoruz. Anladığımız kadarıyla bir sağlık sorunu yaşıyor. Ve başka bir yüzücümüz de yarışı bırakıp ona yardım ediyor.
Tamam. Tamam.
Dikkat edin.
Tamam. Tuttum.
Dikkat edin.
Koyalım şuraya yavaşça. Sakin ol.
Aferin kıza. Görüyorsun değil mi ne gençler var.
Ablam kurtardı. Evet.
Haklısın abi de durumu nasıl acaba?
Kız tam zamanında müdahale etti.
Bizim hanım da orada değil mi?
Tabii canım,
Yardıma başlamış bile. O halleder. Hadi çocuklar gelin. Selma'yı yukarıda bekliyor.
Anlaşacağınızı tahmin ederim Sayın Başvekilim. Dilerim bir aksilik çıkarmazlar da sonunda siz anlaşırsınız.
Neler oluyor?
Yüzücülerden biri sağlık sorunu yaşadı efendim. Ama genç bir kızımız duruma anında müdahale etti. Sizin kızınız Rıza Bey yarışı bırakıp arkadaşına yardım etti.
Yasemin mi? Aferin ona.
Hayırlı bir evlat yetiştirmişsin Rıza.
Sağ olun.
Bizzat kendisini tebrik etmek isterim.
Tabii ki. Işık!
Işık, buraya gel, baban çağırıyor.
Gel.
Tamam baba.
İyiyim, iyiyim.
Bir şey ister misin?
Hayır, teşekkür ederim. Gidip üstümü değişeyim.
Abla, babam seni çağırıyor.
Üstümü değişip geliyorum.
Hemen gitmen lazım. Menderes seni tebrik edecekmiş.
Niye?
Tamam canım, yok bir şey.
Onu kurtardın ya.
Tamam canım.
Ay, ıslak ıslak nasıl karşısına çıkacağım şimdi bu vaziyette?
Ben bir şeyler alayım.
Tamam canım.
Merhaba.
Ne güzel bir tesadüf. Sizi gördüğüme çok memnun oldum.
Nasılsınız? Adamıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Burada çok güzel vakit geçirdim. Size rastlamam da cabası. Yurda tamamen döndünüz mü?
Evet.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bir süre dinleneceğim. Çok uzun zamandır uzaktayım.
Elbette. Doğru yapıyorsunuz. Sonra hayat size tatil imkanı tanır mı belli olmaz.
Çok haklısınız.
Yasemin'i hatırladınız mı?
Tabii. O yüz hiç değişmedi ki. Hep canlı, hep ışıl ışıl. Sizi cesaretinizden dolayı kutlarım. Yarışı bırakmak da önemli bir karar.
Teşekkür ederim.
Seni dürbünle izledim. Bir an bile tereddüt etmedim.
Çok yakınımdaydı.
Yo, öyle deme. Yakında başkaları da vardı. Ama onlar yarışmayı tercih ettiler.
Mütevazı olmak da büyük bir fazilet.
Sağ olun.
İzninizle Sayın Başvekilim. İzninizle.
Rica ederim.
Sizi gördüğüme sevindim.
Görüşmek üzere diyelim.
Tamam efendim.
Çok değerli bir çocuk bu.
CHP'li bir ailenin çocuğu.
Öyle mi?
Hı, evet, Şevket Gürsoy'un oğlu.
Takdir edilmesi gereken bir davranış.
O zaman Sevim Gürsoy'un da yeğeni.
Evet.
Hiç düşünmeden suya atıldı.
Nasıl da ters ters bakıyor bize. Henüz elimden kurtulamadınız Sayın Başvekil.
Ne konuştunuz o kadar hocam?
Kaza sırasında ona küçük bir yardım oldu ya. Onu çok önemsedi baba.
Gazetede çıkan yazılar hiç hoş değil.
İnşallah sen çok önemsemedin.
Niye önemseyecekmiş canım?
Efendim, o gençle bir fotoğrafınızı alalım mı? Zafer gazetesinde bastırırsak kazayı tekrar hatırlatmak imkanını buluruz.
Lüzumu yok. O delikanlı bu tür şeylerden rahatsız olacak biri, görmüyor musun?
Peki efendim, elbette.
Öyle mi?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.